Geldiğimiz noktada işsizlik hala Türkiye'nin en önemli sorunu. Oysa iktidarın ilk açıkladığı acil eylem planında önleyeceği sorunlardan birisi işsizlikti. Bütün derdi Gezi olaylarında bozulan fiyakamı nasıl düzeltirim? Düzeltemezsin arkadaş. Niye çabalıyorsun? Toplumu kutuplaştırıp acaba terör olaylarını nasıl başlatırım? Bunun hesabı içinde. Bir caminin imamını düşünün. Ben yalan söyleyemem diyor. Ben din adamıyım diyor. Sen misin yalan söylemeyen? Onu sürüyorlar. Başbakanın yalancı olduğu bir ülkede herkesin yalancı olması isteniyor. Çözüm süreciyle ilgili bilgimiz yok. Bize bilgi verilmiyor. Dramatik olanı çözüm süreciyle ilgili bilgiler konusunda Kandil'in Türkiye'yi aydınlatmasıdır. Halk çözüm sürecinde nelerin taahhüt edildiğini, karşı tarafın neleri beklediğini Kandil'den öğreniyor. Güvenlik önlemlerinin yetersiz olduğunu herkes kabul ediyor. Derbi öncesi tweetlere bakıldığı zaman, bazı çevrelerin attığı tweetlere bakıldığı zaman o da zaten görünüyor. Oraya olay çıkarmak için gidiyorlar. Binlerce kişi biletsiz giriyor içeriye. Polis gerekli önlemleri almıyor. Bütün bunların tamamı bilinçli yapılıyor. Amaç çarşı grubunu sindirmek. Polis merkezine silahlı saldırı yapıldı. Roketli saldırı yapıldı. Bakan ne diyor? Onlar bizim takibimizdeydi diyor. Soru bir. Senin takibindeyse niye daha önce yakalamadın? Sayın Başbakan Malatya'da gitti, konuşma yaptı. Bu saldırıyla C H P'yi aynı kefeye koydu. Biliyorsunuz Sayın Başbakan prompter'a bakmadan konuşamaz. Konuşma metinleri önceden hazırlanıyor. Uzmanlar tarafından hazırlanıyor. Peki bu saldırının olacağını nereden biliyordu? Büyük bir tezgahın içinde olduğumuzu kimse unutmasın. Derbi olayı da bu tezgahlardan bir başkasıdır. Toplum A K P iktidarı tarafından farklı şekilde yönlendiriliyor ve kurgulanıyor. Bir politika, izledikleri politika bu. Terör örgütleriyle iç içe olan sensin. Terör örgütleriyle masaya oturan sensin. El-Kaide terör örgütünü Türkiye'ye getirip eline silah verip Apaydın kampında eğiten sensin. Irak'taki patlamalardan da, Suriye'deki iç olaylardan, kavgalardan da A K P'nin sorumluluğu vardır. <clears throat> Recep Tayyip Erdoğan'ın eli kanlıdır. Kimse bunu unutmasın. Herkes gelsin, Müslüman kanı döksün. Kim gelirse gelsin, ben de onun içinde yer alırım diyor.
Sonra dönüp Müslüman edebiyatı yapıyor. Keşiş Piyerlerden bu ülkenin kurtulması lazım. Avrupa kurtuldu. yirmi birinci yüzyılda Türkiye'nin kurtulması lazım.